Nerede kaldı bu adam ya? Sıcaktan öldüm.
Of. Çok sıcak. Durulacak gibi değil.
Hocam bari camları azıcık açsaydın.
Unuttum. Hemen biteceğini düşünüyordum işimin.
E sen işini klimalı bankada hallederken ben burada sıcakla cebelleşiyorum.
Cebelleşmek değil. Cebel Arapçada dağ demek. Cebeli Nur Dağı var. Hatırla.
Hmm, peygamberimize vahyin geldiği daha.
Cedelleşmek. Cedel münakaşa demek. Yani mücadele etmek demek. Zaten mücadelenin kökü de dikkat edersen cedele kökünden geliyor.
Hmm.
Mücadele. Cedelleşmek de mücadele etmek demek.
Anladım hocam. Bilgiler için teşekkür ederim.
Estağfurullah. Hadi gidelim.
Bir zahmet. Şu klimayı da aç da serinleyelim be hocam.
Açıyorum, açıyorum.